Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağı toparlayalım. Bir de acılı sos yapalım sizinle beraber. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Şöyle bugün mutfağımı bir toparlayayım. Bulaşığım var biraz. İşlere başlayalım. Hem sohbet edelim. Bugün bulaşıkları elimde yıkayacağım. Makineye atmayacağım. Sos katacak şöyle şişelerim var. Şöyle pişirmeden katacağım. Buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Onu da gösteririm. Ama şimdi bir e, bulaşığı önce bir yıkayalım ama malzemelerimi de göstereceğim burada hazır. Önce bulaşıktan bir kurtulalım. İçerik olsun diye bulaşıkları bıraktım arkadaşlar. Şimdi yıkıyorum. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Bunu bahçeye dökeceğim. Evet. Burada da kendi bahçemden topladığım yeşillikler, nanem, maydanozum, fesleğenim var. Acılının içine katacağım. Yıkadım. Ee, buraya tele koymuştum. Suyunu süzsün diye. Onları yıkadım. Bir domatesim yıkanacak. Biberi de yıkadım. Şöyle acı biber. Çok acılı yapmayacağım. Çocuklarım anca yer diye. Hani kıvamında yapmaya çalışacağım tadını. Çünkü şey çok acılı yiyemiyor Gamze. Onun için şöyle bir içerik olsun diye video çekeyim diye bulaşıklarımı şey yapalım. Şöyle şu kadar da domates var elimde. Ee, onu da yıkayacağım. Bunu daha yıkamadım. Ben rendeleyeceğim. Robotu açmayacağım bunun için. Ee, rendeleyerek yapacağım arkadaşlar. İlla ki her şeye robot e, olmaz. Şöyle bir mutfak işlerinde. Hmm, böyle şeyler benim hemen genzime gidiyor. Ben genelde Evet. Şöyle bir tezgahımızı toparlayalım. Bu da soğudu. Bahçeye dökeyim. Genizimi yaktı arkadaşlar. Şöyle bir bulaşık yıkayayım. Geçen gün çanaklığımı tertemiz yıkadım. Küçücük bakın arkadaşlar, minnak bir acı biber. Şimdi bir tane leğene. Ben bir de kapımı bağlasam olacak. Evet, geldim. Şöyle şey de yapacağım ya, acılı da yapacağım ya. Onun için bulaşık suyumu hazırlayayım. Şöyle arkadaşlar üç dört kafa dört tane var. Burada da hepsinin içi düzgün değil çünkü kendim yetiştirdim. Ekerken de sizlere söylemiştim. Bunları da ıslatacağım çabuk soyulsun diye. Sıcak su geldi.
Şöyle suyun içine ıslatırsak arkadaşlar çok güzel olur. Bugün bir karma video olacak. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Çaydanlıktan sıcak suyu da dökebiliriz. Su çok oldu. İlacını dökmeden. Ama dur. Bu ilaçlı su. Şuraya dökeyim. Alayım biraz durulama yaparım demiştim ama şey arkadaşlar, içine ilaç döktüğümü unuttum. Bardaklar öyle pırıl pırıl oluyor. Çay bardaklarımızı ıslıyoruz. Şöyle. Şimdi bulaşığımıza başlayalım. Günlük rutin işlerden içerik oluşturması çok zor arkadaşlar. Tamam. Ben de gel yıkayayım. Şöyle. Sabah rutin koşturma. Arkadaşlar bugün cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Nice nice cumalara kavuşmak dileğiyle. Bol suyla durulayacağız arkadaşlar. Bunları yıkıyoruz. Ben şişeleri yıkıyorum. Ön hazırlığını yapıncaya kadar malzemem bunlar da kuruyacak. Hiç böyle bir ev süpürme işi yaptım sanırım. Bir daha sizinle bir iş yapmadık. Köpük köpük bir bulaşık yıkıyorum. Günlük rutin sabah eşim ve oğlum gitti. Kahvaltılarını yaptılar. Biri okula, biri işe. Ben de biraz sonra kahvaltı yaptım. Bir kahve içtim önce. Bir de kahvaltı yaptım. Dün Perşembe pazarına gitmiştim arkadaşlar. Ee, orada çekim yapmadım, yapmadım. Aslında yapsam olacaktı. Pazar hallerini bir gösterseydim size. Sanırım tembelliğim tuttu.
Biraz da biber aldım arkadaşlar. Kırmızı biber yapacağım. Onlara da dileriz. Küçükleri bir tarafa, büyükleri bir tarafa koyuyorum ki ben durularken sıraya göre duruluyorum. Yıkarken karışık elime ne gelirse yıkıyorum da. Herkese ayrı ayrı koyuyorum. Bir tane nanem ve maydanozum düşmüş, onlar çöpe artık. Görmedim onları, yıkarken düşürmüş. Bugün hem video olsun diye hem elimde yıkayayım dedim. Normalde benim bulaşığımı yıkarım ama bugün video çekeceğim diye bekledim. Akşam çeksem olmayacaktı. Sade bir bulaşık videosu olmasın dedim ben. Ocak falan hepsini tertemiz yapalım şimdi. Bu arada yeni gelen takipçilerim var. Herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Bir de izleyip beğenmeyip yorum yapmayan arkadaşlarım var. İzleyici çok arkadaşlar. Onlar da izlerken beğendikleri videolara yorum ya da bir beğeni işareti, bir like işareti atarlarsa sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir biz bir ilçede, küçük bir şehirde oturuyoruz ama ben bir köylü çocuğu olarak köyden vazgeçemiyorum. İleriki zamanlarda inşallah hayatı da yaşarız, oralarda çekerim size. Hangi köyde olur bilmiyorum ama.
Evet, bir yandan çöplerimizi temizledik. Suyum kirlenmedi bile. Şişelerimizi bolca suyla durulayalım arkadaşlar. Köpüklerinden arındıralım. Köpük köpük yıkamayı seviyorum ama yani arındırmadan da bırakmıyorum. Köpüklü suda durulamayı sevmem. Leğende bile durulasam İlla ki arkadaşlar göstermek amacı gözüküyor mu bilmiyorum ama mesela şu bir leğen düşünün. Bu köpük, bol köpüklü düşünün. Şöyle şöyle leğenin dışında e, aşağıda mesela topraktaysa falan köpüğünü akıtır öyle batırırım leğenin içine çünkü batırmam. Leğen deterjanlı su oluyor, yine aynı hesap oluyor. Öyle yapanları gördüm yani. Tabii biraz su fazla kullanılıyor ama temiz oluyor. Hijyen oluyor en azından. Böyle. Bolca durulamak gerekiyor. Bulaşıklarınızı güzelce bolca durulayın. Çünkü kullandığımız ilaçlar kimyasal. Kaplarını da yıkadık. Evet. Şimdi Bana bize ilkokul öğretmenimiz bunları güzelce gösterdi arkadaşlar. Bunları bile. Köy okulunda titiz bir öğretmenimiz vardı. Bulaşık yıkarken o deminki gösterdiğim sistemi. Tabii bizim çocukluğumuzda çeşmeler yeni yeni geliyordu. Böyle içini durularken de devamlı böyle içini sürterek durulayın derdi. Ve ondan gördüğüm, annemden gördüğüm şeyleri yapıyorum. Hemen sudan geçirivermiyorum. Böyle hem deterjan kalıntısı olmuyor arkadaşlar. Benim sol elim buna çok yatkındır. Çünkü bizim evde genelde ben yıkadığım için. Evet, köpüklerini bir giderelim. Foşur foşur kurulanları severim ben. Ah suyla asla bulaşık yıkayamam. Su kesikse böyle biriktirir bekletirim. Ülüğünden, şeyinden, her yerinden temiz su akması lazım. Makineden temizlik diyoruzdur ama inanıyorum ama tabii su ne kadar kullanıyoruz ona bir şey diyemem. Bulaşıkta suyu bol kullanırım çünkü köpüklerin silinmeyle gideceğini düşünmüyorum. Şimdi bezle silebiliriz artık ıslak ıslak.
Suyunu da koyayım. Ses çıkaracağını biliyorum. Bildiğim için. Önce bu, bu tarafı siliyorum. Çünkü bu taraf devamlı temiz su arkadaşlar. Şimdi şöyle köpüğünü bir aldırayım. Şimdi bezimiz temiz. Buralara da sıkmıştık ya hani. Bunlar temiz oldu. Gerekirse makineye atıyorum. Bazen yağ çözü sıkıp e, yıkıyorum. Çünkü on beş yıldır kullanıyorum. Hiç yağ yoktur arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten su dökmüştüm ya, şu tarafa dökemiyorum priz olduğu için. Prizin olmadığı yerlere suyumu dökerim. Evet. Günlük rutin işler. Evet, son bir kez bezin üstünü yıkayayım. Ben ıslak bekletmiyorum. Şöyle. Orada kurur. Şimdi domatesimizi yıkayalım. Geri malzemeleri yıkanık zaten. Ben bir ön hazırlık yapayım. Ön hazırlık yapayım arkadaşlar. Rendeden geçireyim çünkü video çok uzun olacak. Şöyle bunları da küçük küçük doğrayacağım. Bunları. Şunlar tatlı. Şunları küçük küçük doğrayacağım. Sarımsağımı soyacağım. Bunu da rendeleyeceğim. Katarken görüşelim arkadaşlar.